Herkese merhaba, ben Seda. Umarım iyisinizdir. Bugün size 1-2 haftadır çekmeyi düşündüğüm videoyu sonunda çekeceğim. Bu kedilerin kızgınlık dönemi hakkında bildiğim her şeyi size anlatacağım. Öncelikle benim kedim bundan 1-2 hafta önce böyle bir döneme girdi. O girdiği için normal olarak ben de araştırmaya başladım ve böylece öğrendim. Yani her şeyi biliyorum şu an diyebilirim. Yani en azından sosyal medyada ya da işte forumlarda ya da herhangi bir sitedeki yorumlarda her yerde biliyorum yani. Bunların hepsini okudum. Yeterince bilgi sahibi olduğumu düşünüyorum. O yüzden bu videoyu çekmeye karar verdim. Öncelikle kedinizin ruh hali, yani o dönemdeki ruh hali kedinizin huyuna suyuna göre değişiyor. Yani sizin kediniz sevgi istiyor olabilir, ilgilenmenizi istiyor olabilir ya da tam tersine bu dönemi kendi atlatmak istiyor olabilir. Bu yüzden agresif olabilir siz dokunduğunuzda. O yüzden kedinizin ruh haline göre hareket etmeniz gerekiyor. Benim kedim çok fazla sevgi ve ilgi istiyordu. Yani sürekli benim onunla ilgilenmemi bekliyordu. Ben ilgilendiğim sürece hiçbir sorun yok. Bıraktığımda tekrar miyavlamalar başlıyordu. Daha önce de söylemiştim zaten. Kedimi kısırlaştırdığım videosunda yukarı bırakırım. Orada da bahsetmiştim. Benim kedim şu an burada gizli kalıyor. Yani yasak aslında sitede beslemek. Ama ben bir şekilde onu siteye soktum ve şu an benimle birlikte olduğu için kalmak zorunda. Ama bu dönem bittikten sonra başka bir yer bakmak zorundayım. Çünkü kediyi bırakamayacağım için, burada da kalamayacağım için şimdi bu şekilde devam ediyoruz. Yani diyeceğim bu ki yasak olduğu için de kedi her miyavladığında ya da her ses çıkardığında onunla ilgilenmek zorundaydım. Bu yüzden bir hafta çok kötü bir hafta geçirdim. Yani bu dönemin en zor haftası diyebilirim. Şimdi bilmeniz gereken birkaç tane şey var. Bunlardan birisi kedinizin ruh haline göre hareket etmeniz gerekiyor. Eğer kediniz sizin ilginizi beklemiyorsa siz ona ilgi göstermeye çalışmayın. Ya da eğer sevmenizi istemiyorsa ısrarla seveyim, sakinleşsin gibi bir şey yapmayın. Onun dışında yemek yemiyor olabilir, işte su içmiyor olabilir ya da tuvalete çıkmıyor olabilir. Bunlar gayet normal. O dönemde sadece sürekli miyavladığı için bu dönemi geçirmeyenler anlamayacak muhtemelen. O miyavlama normal bir miyavlama değil. Böyle bebek sesi gibi, bebek ağlaması gibi bir şey ve o zaman o sizi bir süre sonra çok rahatsız ediyor. O yüzden şu an söylediklerim çok basit gelebilir ama bu videoyu izledikten sonra kızgınlık dönemine girdiğinde ne demek istediğimi anlayacaksınız. Öncelikle eğer böyle bir döneme girdiyse hareketlerinde, huyunda suyunda değişiklik olabilir. O yüzden korkup telaşlanıp kedime ne oldu, hasta mı oldu gibi düşünmeyin. Bunun dışında ben en doğru yolu kısırlaştırmakta buluyorum. Yani bunu savunmuyorum. Tabii ki de kısırlaştırmasam, işte annelik yapsa, yavruları olsa çok güzel bir şey. Ama o yavruların da sorumluluğu bende olacak ve onları sahiplendirebileceğim, güvenebileceğim insanlar etrafımda olmadığı için herhangi bir aileye vermiş olacağım yavrularını. Bu da benim için çok alternatif bir şey değil. O yüzden mantıklı olan bu buldum. Ama siz diyorsanız ki ben yavrularına da bakarım, sorun değil, aşık olsun, tabii ki de onun da aşık olmaya hakkı var ya da birileriyle birlikte olmaya hakkı var diyorsanız, eğer böyle düşünüyorsanız tabii ki de kısırlaştırmayın yani. Ama benim şu an elimdeki imkanlar doğrultusunda bunu yapmak zorundaydım. Onun dışında kedimi kısırlaştırdım. Pişman değilim. <laughs> Nasıl geçti bu dönem? Aslında kısırlaştırmamak için çok direndim. Dedim ki bu dönemi atlatır ama araştırdığım ve okuduğum şeylere göre bu dönemi atlatsa bile bir 5 gün sonra tekrar başlıyormuş. Yani bu onun birlikte olana kadar devam edeceği ve sürekli aynı döneme tekrar başa saracağı bir durum. Bunlar benim internetten okuduğum bilgiler ve aynı şekilde birkaç veterinerle de konuştum. Hatta 5-6 Veterinerle konuştum. Bunların doğrultusunda size bunları aktarıyorum. Eğer 2 gün sonra başka bir şey öğrenirsiniz ya da gelirsiniz ya hani şöyleydi böyleydi demeyin. Bunlar sadece internetten araştırdığım bilgiler. Hani doğru olmayabilir ya da sizin kediniz bu şekilde olmayabilir. Dediğim gibi her kedinin yapacağı hareket ya da davranışları, tepkileri değişiyor. O yüzden bu söylediğim benim kedim için geçerli. Yani bu davranışlarındaki değişiklik benim kedim için geçerli. Sizde tam aksi de olabilir. Ben bu durumda ne yapmanız gerektiğini aktaracağım. Öncelikle bu döneme girdiğinde sabretmeyin. Sabretmeyin çünkü deliriyorsunuz bir süre sonra. Hani çok sabırlı da olsanız bir şey değişmiyor. 7 gün boyunca bir bebeğin ağladığını düşünün ve sizi asla uyutmuyor. Zaten kedimi kısırlaştırdığım videosunda da baktığınızda gözlerim şiş. Böyle mahvolmuş bir durumdayım. Gerçekten o döneme gelene kadar çok şey geçirdim. O yüzden şu an kedim kısırlaştığı için mutluyum. Kediyi kısırlaştırmadan önce hap ilaç varmış, sakinleştirici falan varmış. Onları düşündüm. Ama şöyle bir şey var. Sakinleştirici yapsam da belli bir dönem onu bastırıyor. Sonra tekrar başa çıkıyormuş. Yani bu geciktirme gibi bir şey oluyor. Yine aynı şey olacak yani. İlla ki yapmak zorundayım bunu. O yüzden pek mantıklı gelmedi. Ben bunu bir ay geciktirsem bir ay sonra tekrar başlayacak. Onun dışında bu haplarda falan hormonal değişiklikler oluyormuş. İşte kedi kilo alıyormuş falan. Bunları araştırdım ve bu da bana mantıklı gelmedi. Kedinin sağlığı çok çok daha önemli geliyor bana göre. Hani kısırlaştırma tamam okey. İhtiyaçları var. Onun da aşık olmaya hakkı var. Onun da sevmeye hakkı var. Sevişmeye hakkı var. Tamam bunlar güzel şeyler ama bunlar olmadan da yapabilir. Ama sağlık çok çok daha önemli. En azından böyle olduğunu düşünüyorum ve kedimi kısırlaştırmaya karar verdim. Kedimi kısırlaştırmadan önce kızgınlık döneminde birçok şey geçirdi. Hani bu dönem boyunca sürekli miyavladığı için ben internette gördüğünüz her şeyi denedim. Gerçekten denedim ve şu karara vardım. Onların hepsi yalan ya da herkes kendi kedisinde denemiş olmuş şeyler. Benim kedimde hiçbiri bir işe yaramadı. Tek yapabileceğim şey kediyi arada duş aldırıyordum. Bildiğin soğuk duşun altında hayvan böylece duruyordu. Onun da buna ihtiyacı var. Yani öyle olduğunu düşünüyorum. Gerçekten çok böyle kötü dönemde olduğu için duş aldığında rahatlıyordu ve asla uyumuyor. Kedi yani bu süreç boyunca asla uyumadı. Bunun dışında yapabileceğiniz pek bir şey yok. Kediniz kendini balkondan aşağı atabilir. Bu da gayet normal bir şey. Eğer öyle bir şey olursa bir veteriner arayıp herhangi bir şey olup olmadığını sorabilirsiniz. Bunun dışında kedimi kısırlaştırdım. Biraz ondan bahsedeyim. Kediyi kısırlaştırmadan önce gittim veterinere. Dedim ki böyle böyle kızgınlık döneminde sitede yasak olduğu için yapabileceğim hiçbir şey yok. Bana yardım et. Tamam dedi, getir kediyi görelim. Eğer o dönemin hani bitişinde ya da başlangıcındaysa yapabilirim falan filan. Götürdüm. Neyse kedimi kısırlaştırmaya karar verdik. Dedi ki ameliyata gelmeden önceki akşam saat 12'den sonra hiçbir şey yedirmeyin. Su içebilir. Onun dışında 12'den sonra yemek yedirmeyin. Sabah 8-9 gibi de burada olun. Tamam eyvallah. Yedirmedim. Zaten kedim hiçbir şey yemediği için çok da sorun olmadı. Sabah gittik işte bayılttılar falan, ameliyatı yaptılar. Ameliyat sürecinden sonraki süreç biraz daha zor oldu benim için. Çünkü kedim enfeksiyon kaptı. O yüzden sürekli orası iltihaplandı. Bu yüzden de sürekli veterinere gidiyorum. Hatta 10-15 gün olmasına rağmen kısırlaştıralı hala veterinere gidiyorum. O iltihabı temizlemeye çalışıyoruz. İşte evde temizliyoruz biraz.
Batikon falan. Bu şekilde. Bunun dışında erkek kedilerle dişi kediler arasında çok büyük farklar var. Dişi kedi bildiğin karnı açılıyor, oradan ameliyat oluyor. Erkek kedilerde ise dışarıdan o organı kesiliyor ve bu şekilde oluyor. O yüzden erkeklerinki biraz daha kolay. Onun dışında erkek kediler kızgınlık dönemine girdiklerinde etrafa koku salıyorlar. Yani işiyor da olabilirler, koku salıyorlar ve o koku yıkadığınızda da geçmiyormuş. Bunu okudum. Okumamla birlikte veterinerde karşılaştığım bir bayanla konuştum. O da aynı şekilde dedi. Evet kedim böyle böyle işediği ya da işte koku bıraktığı yerler geçmiyor ve çok ağırmış kokusu. Dişi kedilerde böyle bir şey olmadı. Aksine onlar sürekli miyavlıyor, sürekli huzursuz. Bu şekildeydi. Onun dışında eğer kedinizi kısırlaştırmaya karar verirseniz kısırlaştırma işlemini yapmadan önce kedinizi yıkayın. Çünkü uzun bir süre yıkanmayacağı için ve temiz gitmesi gerektiği için hani temizlerseniz çok çok daha iyi olur. Bunun dışında kedi bakımı hakkında ya da kediler hakkında bir video paylaşmak istiyorum ama ne zaman paylaşırım bilmiyorum. Onu da boş bir vaktimde eğer kameranın karşısına geçip anlatabilirsem çok çok güzel olacak. Bunun dışında kısırlaştırma ile ilgili aklıma herhangi bir sorun gelmiyor. Ben de bunlar oldu. Dediğim gibi o internetteki saçma sapan şeylerin hiçbirini uygulamayın. Çünkü ben o saçma şeylerin hepsini uyguladım ve hiçbir işe yaramadı. Sadece kedinize soğuk duş aldırın. Gerçekten bildiğin suyun altında soğuk bir duş aldırın. Gerçekten çok iyi geliyor. Bunu kendi kedim için demiyorum. Genel olarak diğer kediler için de böyle olacağını düşünüyorum. Bunun dışında kızgınlık dönemi boyunca çok miyavlayacak, çok ses çıkartacak. Eğer bu sesten yorulursanız kedinizin üstünü su dökebilirsiniz. Bu işe yarar mı bilmiyorum. Benim kedim de işe yaramıştı. O ıslak yerleri temizleyene kadar o bağırmayı, o miyavlamayı kesiyor ve o ıslak yeri önce temizliyor kendi temizliğine göre. Onun dışında hiçbir oyuncağıyla oynamıyor ve sürekli sizin yanınızda oluyor olabilir. Oyuncaklarının hiçbiriyle oynamayacak. Bu gayet normal bir şey. Acı çekiyor. Bu arada kediniz miyavlıyor diye bir süre sonra sabrınızı kalmayıp hani şey yapmayın, hani vurup atıp tokatlamayın. Bunu yapmayın. Ben kendimi çok zor tuttum. Bunun dışında söyleyebileceğim başka bir şey yok sanırım. Eğer merak ettiğiniz bir şey olursa aşağı yorum olarak bırakın. Mutlaka size geri dönüş yaparım. Beni samimi bulduysanız kanalıma abone olabilirsiniz. Hoşçakalın.